Birkaç gündür yine Adıyaman'ımızı e, meşgul eden e, tütün konusuyla ilgili AK Parti olarak
AK Parti İl Başkanı Mehmet DAĞTEKİN, parti binasında tütün eylemlerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Bazı kesimlerin algı yaptıklarını vurgulayan DAĞTEKİN, ko- kooperatifleşme sürecinin altı ay daha uzat- uzatılacağını söyledi. AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet DAĞTEKİN, tütün konusunda provokatörlere dikkat çekerek tütün üzerinde algı yapanların tütünü yasaklayan zihniyet olduğunu kaydetti.
yapılan e, provokasyonlar gerçekten çiftçimizin, üreticimizin e, yanında olan insanlar tarafından yapılmış olsa e, biz hep birlikte sevinirdik. Ama maalesef gördüğümüz kadarıyla çiftçiyi düşünerek değil, e, çok farklı yerlere mesaj göndererek, hele hele e, dün yapılanları ben özellikle de izledim. E, dışarıdan getirilmiş bir takım provokatörlerin araya karıştırılmasıyla asıl çiftçimizin derdini, problemini aktarmadan uzak e, bir algıyı, nasıl ki muhalefet gerçekten birçok konuda algıyı olgunun önüne geçirmişse, tütün konusunda da bunu yapmaya gayret etti. Ama bizim aklı selim Adıyaman halkımız, Adıyamanlımız buna hiçbir zaman prim vermeyecektir. Öncelikle bazı yanlış anlaşılmaları bir düzeltmek istiyorum. Dün e, bizim e, Adıyamanlı hemşehrilerimiz buradan geçtiğinde biz parti ekibi olarak partideydik. Tabii ki e, bir yasal haklarını kullandılar, yürüyüş yaptılar. Baş üstüne, eyvallah. Daha sonraki bölümde ise milletvekilimizin e, biri e, Halil Fırat e, beyefendi e, zaten valimizle birlikte olayın içindeydi ve beraber gittiler, e, vatandaşlarımızla oturup konuştular. Ama biz e, hep birlikte sahadayız. E, hepiniz de, bütün Adıyamanlılar da biliyor ki biz günlük e, vekillerimizi her birini bir bölgeye, bir e, semte e, göndererek yanında da yöneticilerimizle birlikte hep halkımızın içindeyiz, halkımızla birlikteyiz. Bu düne mahsus değildi, önceki güne mahsus değildi. Bu aylardır biz yarın seçim yapılacakmış gibi her zaman sahadayız ve her zaman çalışıyoruz. Bunu bütün Adıyamanlı sosyal medyamıza girdiğinde, bizi takip ettiğinde aslında görüyor. Bu çalışma düne mahsus değildi. Ve biz o tütün ile ilgili sorunu da en başta problem edinen ve bunu çözmeye gayret eden bir partiyiz. Öncelikle şunu bilmenizi isterim değerli Adıyamanlı kardeşlerim. Düneyin Ahmet Aydın e, vekilim de e, izah etmişti. E, Basın mensuplarına iletmişti, kanallarda var. E, biz aslında e, altı aylık bir sürenin daha e, bu kooperatifleşmenin e, önünü açma, e, eksiğini tamamen e, bitirmeyle ilgili e, yasanın torba içerisine konularak meclisimize sunulması ve meclisimizin takdirinden inşallah e, partimizin de onayıyla bu işin geçmesi konusunda e, başta Ahmet Aydın vekilimiz ve diğer AK Parti milletvekillerimiz bu konuda bu gayretlerini sonuçlandırmışlardı bundan iki hafta önce. Ama biz bunu e, netleşmeden, çünkü meclis bu işin kararını verecek, e, netleşmeden kamuoyuna açıklamak e, durumunda kalmadık. Buna dikkat ettik. Ama e, baştan beri Ahmet Aydın demişken e, ben bu süreci de biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. E, mesela benim çocukluğumda e, tütünle biz, Harunluyum, e, tütün bizim köyümüzün gelir kaynaklarından bir parçasıydı. Babamla tütünümüzü kıya, e, kıyar getirir. Burada yarım kilo, bir kilo e, bir evlerde saklardık, götürür. E, o yarım kiloları, bir kiloları bir yerlere götürür, satardık. Yani biz açıktan götürüp böyle elli kilo, yüz kilo bunları satamazdık. Böyle bir imkan yoktu. Babam bana anlatıyor, diyor ki oğlum biz şehre geldiğimizde tütün tabakasını pirinin oralarda bir yere saklardık ve öyle şehre girebilirdik. Bir gün eğer unutur da cebimizde kalmışsa kolçiye raco dedikleri o kolçular bizi yakalar, o tabakayı alır, tütünü başımıza döker, tütün e, tabakamızı da ayağının altına alır kırardı. Biz bu dönemleri kendimiz yaşadık. Ama sonraki doksan beş yılında ve daha sonraki iki bin bir iki bin iki yılında Ecevit iktidarı, derviş yasaları dediğimiz dönemde de bunun hepsini hepiniz şahitsiniz ve biliyorsunuz. Aslında I M F'nin emirlerine uyarak tütünü tamamen ortadan beri tütünle ilgili Ahmet Aydın Bey'in aslında tütün Adıyaman'dan da ibaret değil. Hepimiz biliyoruz.